Herkese selam. Bugün elimdeki bu üç kapatıcıyı karşılaştıracağım. Önce göz altımdaki nemlendirici maskeyi çıkarıyorum ve ilk olarak L'Oreal True Match Serum Concealer'ı sürerek başlıyorum. Ben bu kapatıcıyı çok sevemedim. Neden sevemedim? Yapısal olarak da çok sevmedim. Ve oksitleniyor. En çok o yüzden sevmedim. Yani göz altlarımda sarı sarı kaldı. Bu arada en açık rengi. Bilmiyorum. O yüzden çok sevmedim. O yüzden üzerine Beaulis Closet'i geçiyorum. Çünkü Beaulis'i çok seviyorum ve çok güzel aydınlık veriyor. Ve yapısal olarak da böyle cildimle çok güzel bütünleşiyor. Üst göz kapağımda sadece Beaulis var zaten. Aradaki fark görünüyordur diye düşünüyorum. Sonra YSL Touche Eclat'ı sürüyorum ve bu kapatıcıya ben bayıldım. Çünkü böyle cildime hiçbir şey sürmeden sadece kapatıcıyla makyaj yapmayı çok sevdiğim için ciltle çok güzel bütünleşiyor. Orada çizgilere hemen dolduğunu gösterdim aslında. Hızlı sabitlemek gerekiyor. Sonrasında da Beaulis Closet'i aydınlatmak istediğim yerlere yine geçiyorum. Cilt makyajım böyle olmuş oluyor. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.